Dostlar tekrardan selamun aleyküm. Şu perdeyi açayım da gül cemalimi daha net görme imkanına sahip olun. Klan Savaşı videosunun son partını çekmek üzere burada bulunuyorum efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Bu önemli anlara hep birlikte tanıklık edeceksiniz. Tarihin yazıldığı klana tanıklık edeceksiniz efendim. Şu anda 10'a 0'lık bir üstünlüğüm var ve savaşın bitmesine görmüş olduğunuz üzere 2 saatlik bir süremiz var. Şimdi bu hesapta ne yapacağım? Tabii ki de Valkyrie'lerle yine... Pardon. Aa doğru, bu hesap. Evet, ejderler varmış. Hiç önemli değil. Rakibin eceli Valkyrie'lerden değil ejderlerden gelmiş olacak. Hiçbir şey fark etmemiş olacak. Prolar nasıl oynar? Biraz da ondan bahsedelim. Şöyle oynar efendim. Şöyle. <laughs> Şöyle bak. İki hava savunmasını iki balonla kafa tutup üstüne acele atarsak ne olur? Oha, inecek mi lan? Oo, neredeyse iniyordu bu arada. Bu arada şaka maka harbi üçleyemeyebilirim. Şuralara <laughs> öfke atıyor. <laughs> Harbiden taklaya gelmeyek. 1 2 bak şurası tehlikeli. Hop. Hop şuraya da at. İsmet hayırdır, korktun mu? Korktum efendim. <laughs> Harbiden korktum, yalan yok yani. Korktum. Zira korkmam gerekiyordu hakikaten. Belediye biraz 8 mekiz dinlemez. Hero Miro yok. O hava savunmaları ejderleri tek tek avlardı. 6 seviye yani. Evet, buradan üçlüğümüzü tabii ki de aldık. Aksi mümkün değil zaten. Şimdi dünya gözüyle şunu bir görelim. Conqueror'ın tabiriyle. Şöyle gördük. Ah, rahatlatıcı video. <laughs> Şimdi sadece 3 numarayı fulllemeliyim. Bunun için de şey yok günler ya da Fire in My Eyes'a gitmeliyim. Hangisinde hakkım kaldıysa. Tabii bunu görebilmek için görebilmem gerekiyor önce. Evet, ikisinde de birer tane hakkım varmış. O zaman kendime bağış atmayı unutmadan tecrübelerime dayanarak kafesteki aslan nerede şey Çentemonta numaralı. Ha doğru, o yukarıda kaldı. O zaman o hesaplara bir geçeyim ben. O hesaplara geçeyim, ondan sonra savaşa geçeyim. Evet, hesaba geçtim. Şey yok günler hesabındayım. Burada bağış var mı? Varmış. Hiç beklemiyordum açıkçası. Bağışımız da varmış. 13-0'lık üstünlüğüm var. Abi yakıp yıkmışım ortalığı, görüyorsunuz değil mi? 2 saat sonra savaş kazanma serimiz 2'ye çıkacak hemşerim. Geldim. Kontrol ediyorum belediye binası 13'ü. Bakalım ne varmış burada.
Ney? Ha doğruya dalmıştım. Ulan dedim dejavu mu yaşıyorum? Farklı bir savaşta olduğumu sandım. Halbuki sadece ertesi gündeyiz ve aynı savaş devam ediyor dostum. Şimdi buraya ne dalacak? Ne dalacağız? Elektro... Tamam. Klasik elektro dalışı. Aşağıdan mı dalsam? Geçmiş savaşta olduğu gibi ama bu sefer şimdi kaya balon aynı şekilde dalayım ama iskeleti şey yapayım bu sefer. Aynı şekilde dalayım ama aynı bir şöyle yapacağım. Savaş haritasına geri dönüp geçmiş savaşta burayı aynen sıkıntı neymiş? Çünkü o taraftan da aldım. Büyük ihtimalle yine o taraftan da alacağım. Sıkıntı neymiş görelim. Niye? Tekrar tamam. La tekrar. Girmiyor. Niye? Neyse savaş anlamadım gitti. Dur savaş ayrıntılarından bakalım. Ha şey içerik şey olduğu için hafif güncelleme gibi şey yaptılar ya. Ha ondanmış. Tamam neyse. Ulan şansa bak, resmen hatamı tekrar görecektim, göremeyeceğim. Neyse önemli değil. Şimdi tekrar bir plan yapacağım. Şuradan sağlı sollu girsem. Şimdi kart iki tane hero'nun olması burada işleri karıştırıyor. Kraliyet ve kraliçe. Sağlı sol. Onları aşağıda bıraksam, şu yukarıdan girsem öyle güzel olur ya. Aynen öyle yapayım, tamam. Giriyorum. Hoppa. Aynen girdim gitti. Kayayla dalacağım. Sağ solu temizleyeceğim. Okey. Şincik dostlar dostlar dostlar. Elektriği şuradan bıraktım. Diğerini buradan bıraktım. Farklı şekilde dalıyorum çünkü aynı şekilde güvenemedim. Aynı şekilde dalmaya güvenemedim. Şimdi şuradan bir tane daha bıraktım. Hava savunması vurmaya başladı. Kaya balonunu saldım gitti. Tekliği şöyle iskeletle tanklıyorum ama erken oldu be. Aynen erken oldu. Hata yaptım. Kartal topuyla tekliği tekrar dondurdum. Yine sanırım erken attım bu arada. Şuradan bir öfke. Kartal belediye hepsini tekrar dondurdum. Aa, kaya balonunu patlatması iyiydi. Şuradan öfkeyi patlattım. Hava savunmasını alacak çünkü.
Arkadaki tekliyle şeye aynen bak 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 bak, belki de yok, hayır almazdı, tamam. Kral, kraliçe, iki şifacı, dondurma, hava savunmasını atacağım. Hava savunmasını atacağım. Aynen öyle. Tam şu noktada dördü birden, çok güzel. Kraliyeti bekletmeliyim gibi. Bir dakika. Oğlum kral kır şu duvarı artık kral. Hedef değiştirmeden kırsaydın iyiydi ya. Kraliyeti ya belediyeyi tek başına atmalı mıyım? Atmalı mıyım, atmamalı mıyım? Kraliçenin nereye gideceğine bağlı. Attım gitti ya. Belediyeyi alabilir. <laughs> Alabilir yani. Dev bomba tekli kitlenir mi? Kitlendi. Kalkanın zamanlamasına bastım gitti. Haydi tekliyi al, alamadı be. Abi alamadı. Alamadı. Ya sorun değil. Diğer hesapla. Lan diğer hesapla dalmıştım ben buraya. Allah belanı ver. <laughs> Lan diğer hesapla dalmıştım ben buraya. Ya yapma be. Ya yapma be. Ya yapma ya. Yapma ya. Yapma. Ya bunu yapma. Tek tek aldık ya. Ya koruyucunun yokluğu okey ama büyüleri ben çok aceleci attım ya. İskeleti atıyorum. İskeletin süresi devam ederken dondurma falan atıyorum. Ya çok rahat üçlenirdi ya. Harbiden. Neyse ya. Neyse, süreden de yemeyeyim şimdi, bak 8,5 dakika olmuş. Evet efendim, şöyle bir baktığım zaman tahmin ettiğim gibi Dünya Düzyayan ve Şey Yok Bir Siz hesaplarımdaki savaş haklarım bitmiş. Kalmış Fire'ın Mayas'la Şey Yok Günler. Onlarda da zaten o köye daldığım için tekrar dalamam. Kalan tek köyde oydu zaten. Kafesteki aslanla da ona dalsam zaten alamam. O yüzden bu savaşı kendi tarafımda hiç tahmin etmediğim üzere 15 yıldızla bitireceğimi tahmin ediyordum. Yapacak bir şey yok. 13 yıldızla bitirmiş oldum ama çok büyük ihtimalle yine kazanmış olacağım. Bu savaşı böyle noktalamış oluyoruz. Büyük ihtimalle savaş kazanma serimi 2'ye çıkmış olacak zaten.
Görmüş olacaksınız. 12 Aralık'ta falan izleyeceğiniz için hani savaş gününden falan da görmüş olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde, sonraki günlerde inşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Bay bay.